Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Daylink RD-533 adlı tıraş makinesini inceleyeceğiz. Kutu üzerindeki özelliklere bir geleceğiz bakalım. Öncelikle TCL'den marka yazıyor. Gümüş alaşımlı rotalı hızlı güçlü motor diyor. Tamam, ona bakacağız. Gerçi baktık da ben bir test ettim ufaktan. Burada İngilizce özellikleri mevcut. Şu yan tarafta güçlü piyet karışımı motor, rotalı hız, şarj göstergesi, 8 saat tam şarjda 70 dakika tam kullanım yazıyor. Ürün özellikleri kısmına geldik. Gelişmiş kesme sistemi, titanyum başlıklı baskılı bıçak, sessiz tasarımlı, benzer ürünlerden daha sessiz, yerleşik oturgan model, en iyi ergonomik model, kablosuz kullanım, operasyona uygun, tam şarjdan sonra 70 dakika ürün çalışır. Şarj soketini ürüne taktığınız zaman şarj göstergesi çalışır. Dahili 2 adet pil üründe mevcuttur. 8 saat şarj oluyormuş arkadaşlar. Yani bunun için 2 tane pil varmış. 8 saat şarj oluyor. 70 dakika çalışıyor. Tamamdır, bir ürünü açalım. Şuradaki özelliklerine bir bakalım. Aksesuarlar arkadaşlar 4 tane tarak geliyor. 3 mm, 6 mm, 9 mm ve 12 mm olmak üzere 4 tane tarak. Şarj adaptörü 240 Watt'ta çalışan 50-60 Hz'de 3 Watt'lık bir adaptör var. Yağ ve temizleme fırçası da içinden çıkıyor. Bir bakalım bakalım. Ben daha önce test ettim arkadaşlar. Size resmi de atarım. Şimdi bir kullanım kılavuzu çıktı. Evet, kutu içeriğini önünüze döktüm. Bir adet makinemiz mevcut. Şarj girişi aşağıdan oluyor. Hepsini size göstereceğim zaten. Yağ var. Yağ ayırabiliriz. Bir de fırça var. Şöyle bir biraz daha uzun değişik bir fırça var. Bir adet kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Bakmak isteyenler olursa bir içini açayım. Şöyle bir kullanım kılavuzu var. Dileyen durdurup okuyabilir. Göründüğü kadar. Tarakları burada arkadaşlar. Tarakların milimetreleri altında yazıyor. Yani şurada yazıyor 9 milimetre mesela. Burada saçınıza uygun, boyuta uygun şeyi seçebilirsiniz. En yüksek şey bu 12 milimetre. Bu 3 numaraya mı denk geliyor, 4 numaraya mı denk geliyor artık. Onları yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. 4 adet tarağını ayıklayabiliriz. Adaptörüne geldi sıra. Adaptörünü bir açalım. Şarj olma animasyonunu size göstereyim. Daha sonra makinenin özelliklerine geleceğiz. Bu arada adaptörün özelliklerini de göstereyim. Fişi takmadan önce adaptörün özelliklerini sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Bir tane etiket yapıştırmışlar. rd-533 model. Giriş ve çıkışları burada yazıyor arkadaşlar. Yani makine varsa bunun gibi bir şey bozulmuşsa ona uygun bir adaptör alabilirsiniz. Şimdi ürün böyle arkadaşlar. Şurası biraz T biçimi. Şu kulak arkasındaki tüyleri daha rahat alabilmek için biraz daha fonksiyonel bir şey. Ürün güzel. Açma kapama tuşu burada. Tek kademe. Çalıştığı zaman böyle sesi var.
Evet, şimdi şarj olma animasyonunu göstereyim. Taktığımız zaman arkadaşlar şurada kırmızı bir led yanacaktır. Full şarj olduğu zaman herhangi bir şey yok. Sadece yine kırmızı yanıyor arkadaşlar. Şimdi bunun farklı bir özelliği daha var. Onu da göstermiş olayım. Ürün böyleyken şöyle de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şurası dönüyor bu. Şöyle dönüyor. Ben buna bir tıraş oldum aslında. Resmini eğer silmemişsem diye telefondan çekmiştim. Onu da şu anda görüyor olursunuz. Sadece çıplak tarafını kullandım. Sakal tıraş yaptım. İki haftalık sakalımı kestim. Durum gördüğünüz üzere. Ürün güzel arkadaşlar. 200 liralık bir fiyat etiketine sahipti. Umarım da faydalı olur. Kablosuz kullanımı da böyle arkadaşlar. 70 dakika boyunca daima çalıştırabilirsiniz. Yani dileyen hani adaptör takılıyken de çalıştırabilir. Bir sıkıntı olmaz. Ama tabii hem şarj olur hem de deşarj olursa içindeki pillerin ömrünü azaltacaktır. O yüzden şarj ettikten sonra kullanmanız sizin için daha da iyi olacaktır. Evet arkadaşlar, Daylink RD-533'tü galiba. <laughs> Onun incelemesini de burada sonuna geldik. Ürün güzel mi? İdare eder yani. Piyasada artık ucuz bir şey kalmamış durumda ne yazık ki. Küçük küçük tıraş makineleri bile 150 liradan başlıyor. Ama bunu 200 liraya bulmam bir şans oldu benim için. <laughs> Evet, umarım da faydalı olmuştur. Yani en azından bu özelliğini de göstermek istemiştim sizlere. Normal tıraş makinesinden ziyade şurası da dönüyor. Şöyle de durabilir yani. Değişik bir ürün, inovatif bir ürün diyebilirim hani tıraş için. Hani şöyle yüz tıraşını şöyle yapabilirsiniz. Ya da şöyle favorilerinizi falan alabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Nasıl rahat ediyorsanız öyle kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada video kapatmıştım. Yeniden kayda girdim. Tarak nasıl takılır size onu da göstereceğim. Daylink'te tarak arkadaşlar şöyle takılıyor. Evet. Çıkarmak için ise yine şu arkadaki kulakçığı çekip tarağı alabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur.